Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şarkı önerilerinde bulunuyorum. Evet. Şimdi ilk şarkımız benim çalma listemden söylediğim için buraya da hepsinin fotoğrafını koyacağım zaten. Umbrella adlı bir şarkı. Bu şarkıyı yeni buldum ve öldüm bittim yani. Harika bir şarkı. Devam edelim. No Idea adlı bir şarkı benim çok hoşuma gidiyor. Ve çok yeni diyemeyiz ama çok eski de diyemeyiz. Hoş bir şarkı diyebiliriz. Güzel yani, beğenirsiniz diye umuyorum. Şimdi bu şarkımızın adı Therefore I Am adlı bir şarkı. Bu şarkı harika bir şarkı. Bu şarkı Billie Eilish'in son çıkardığı şarkı ama daha şarkılar geleceğini umuyorum. Billie'cim, çıkarırsan çok sevinirim. Bu şarkımız Blank Space adlı bir şarkı. Bu şeyin şarkısı. Taylor'cığımın şarkısı. Taylor Swift'in şarkısı. Hoş, güzel bir şarkı. Sweet But Psycho. Güzel bir şarkı. Bu şarkıcının adını okuyamadığım için rezil olmak istemiyorum. Buraya koyuyorum. Deep End adlı bir şarkı. Bunu adını unuttum. O kişi söylüyor. Zaten burada yazıyor arkadaş, adını unuttum. Birçok şarkıcının adını bilmiyorum dinlediğim şarkıları. Şarkının adını biliyorum. Şarkının şeyini bilmiyorum. Söyleyicisini, şarkıcıyı bilmiyorum. How Long var. How Long. How Long adlı bir şarkı. Buna bayılıyorum. Bu çok eski de denemez, çok yeni de denemez. Güzel bir şarkı. Devam edelim. Royals adlı bir şarkı. Bunu zaten burada fotoğrafını görüyorsunuz. Bu şarkı perfecto bir şarkı arkadaşlar. Bu şarkıya bayılırsınız diye düşünüyorum ki bayılacağınız şarkıları koydum. Burada Challenger adlı bir şarkı. Hoş, perfect bir şarkı. Bunu da Sia söylüyor. Daha sonra Million Years Ago adlı bir şarkı var. Bu şarkı Adele'e ait. Bu şarkıyı çok seviyorum. Gerçekten harika bir şarkı. Daha sonra Daisy diye bir şarkımız var. Bu da yeni bir şarkı. Bir de son önerim olarak Seven Rings var. Bu Seven Rings'i de Ariana Grande söylüyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip altlara yorum yaparsanız ve açıklamalarıma bakarsanız size daha yeni öneriler geleceğini zaten hem açıklamamda hem yorumlarımda söylüyorum. Ama abone olup videolarımı da beğenin lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.